Projesi oluşturacağız. E, bu React projesini Docker image haline getirip e, bu Docker image'ı da Kubernetes'te çalıştıracağız. E, bunlar için üç tane e, bileşenimiz var. O daha önceden kurulması gereken. Bunlardan biri Node nokta J S, diğeri Docker ve Kubernetes. E, Node.js'i node nokta J S nokta org e, sayfasından, e, Docker'ı da aynı şekilde Docker download dediğimizde çıkan ilk sayfadan e, yükleyebiliriz. Kubernetes'i ise ben e, Docker e, Windows işletim, işletim sistemi kullanıyorum. E, Docker Desktop üzerinden e, Settings bölümünden Kubernetes'i enable ederek e, Kubernetes'i kullanmaya başladım. E, single node üzerinde Kubernetes'i kullanabiliyorum. E, burada Kubernetes'in yüklü olduğunu kubectl e, C L I ile, ile e, kontrol edebilirsiniz. Başarılı bir şekilde yüklediyseniz, enable ettiyseniz e, tek node Kubernetes'imizi burada e, görebiliyoruz. Bunun dışında e, podlarımız var mı? E, bunlara bakabiliyoruz. E, eski podlarımızı silebiliriz. E, pod React e, pod diyelim. Bir de React pod bir diyelim. Evet. Şimdi e, devam edersek projemizde ilk başta örnek bir React projesini oluşturacağız. E, sonrasında e, projeyi yüklediğimizde, oluşturduğumuzda Docker file oluşturacağız. Ve Docker file sonra Docker file'e de e, Docker image'ımızı oluşturacağız. E, sonrasında local registry'mizi oluşturacağız. Bu local registry'ye de e, oluşturduğumuz image'ı e, kaydedeceğiz. E, sonrasında Kubernetes'in YAML dosyalarını oluşturacağız. E, bu YAML dosyalarını kullanarak da e, Kubernetes'te pod ve servisi oluşturacağız. E, React projesini e, host edeceğimiz podumuzu ve e, yani şu anda Node e, tek node üzerinde çalışacak olan e, laptopum üzerinden de e, erişebilmeyi sağlayacak servisi oluşturacağız. Sonrasında da e, React projesine dışarıdan e, erişmeyi test edeceğiz. İlk başta React projesini oluşturalım. React projesini nasıl oluşturacağız? Ee, burada tabii öncelikle Node nokta J S yüklü olduğunu e, düşünüyorum, e, farz ediyorum. Şimdi e, burada bir keyword'ümüz var. Şimdi neredeyiz? Desktop üzerinde e, Yeni bir yeni bir e, React projesi oluşturmak için N P X create e, React app keyword'ümüz var. E, burada projemizin adını verebiliriz. Örneğin React e, Cube diyebiliriz. Şimdi ben e, burada şimdi burada e, bu keyword ile N P X create React app keyword ile e, örneğin React Cube adında bir e, proje create edelim. Enter'a bastığımızda bu N P X ile ilgili e, React projesini oluşturacak. Şöyle, daha önceden aynı alana ben e, React projesi oluşturduğum için burada bir conflict var e, anladığım kadarıyla. E, conflict olduğu için ben desktop üzerinde React adında bir yeni e, dizin oluşturdum. E, pardon. Desktop C D React diyelim. E, buraya aynı keyword ile N P X create React app keyword ile e, React Cube adında bir e, proje oluşturalım. Şimdi bu işlem bir, birkaç dakika alabilir e, internet hızınıza bağlı olarak. Şu anda e, ilgili tüm React e, kütüphanelerini indirmeye çalışıyor. E, tamamlandığında tekrardan devam edeceğiz. E, indirme işlemimiz tamamlandı. Burada indirmenin başarılı olduğunu Happy Hacking yazısı ile e, bu yazıyı gördüğümüzde indirme başarılı demektir React e, projesinin. E, burada e, pardon React Cube içerisine girdiğimizde e, proje dosyalarını görebiliyoruz. Bunu e, Visual Studio Code üzerinden de görecek olursak e, projemizin e, bileşenlerinde bu source altında e, app nokta J S'ler, index nokta J S'ler, bu e, React projesiyle birlikte gelen e, bileşenler yer alıyor. Buralar aslında e, kanalımdaki diğer videoda detaylı anlatmıştım bu bileşenleri, e, önemlerini, birbiriyle olan e, bağlantısını. E, dilerseniz e, yaklaşık bir yedi sekiz dakikalık videoydu. Onu izlerseniz detaylı bilgiye sahip olacaksınız. Burada package nokta json e, dosyası aslında önemli. Burada ilgili React e, bileşenlerini e, Görebilirsiniz.